Ne yapayım ben Nuniş? Kurt kocayınca hesabı benimki de. Yok canım yok, gider mi? Bulmuş oğlum gibi yağlı kapıyı. Ay gel yine beklerim. Buradayım burada. Nereye gideceğim?
Musluğu tamir ettim. Tamam.
Eline sağlık.
Tabii Nuniş'im tabii. Hadi sana da Nuniş. Sana da. Baş üstüne.
İyi misin sen?
Evet.
Durgunsun. Dün akşam söylediklerim yüzünden mi? Başka bir şey mi var?
Yo.
Gel oğlum gel otur, yoruldun.
Tahsin. Konuşmamız lazım.
Bak beni çekiştirecek. Tıka lafı ağzına. Annene laf söyletme.
Deniz'le ilgili.
Bir türlü anlaşamadınız.
Yo, konu anlaşıp anlaşamamamız değil. Yani kendim için yapmıyorum bu konuşmayı. Onun için. Onun iyiliği için. Deniz büyüyor. Kendini, duygularını keşfediyor. Güzel ama tehlikeli yaşlar bunlar. Doğruyla yanlışın zor ayırt edildiği yaşlar.
Fikret, ne söylemek istiyorsun?
Deniz'in bir erkek arkadaşı var. Normal bir şey tabii. Arkadaşı olabilir ama bu... Bu biraz farklı. Deniz'le arkadaşlık edemeyecek kadar büyük biri. Geçen gün alışverişe gittiğimde tesadüfen arabasına binerken gördüm. Deniz'le konuştum. Yanlış olduğunu söyledim. Zarar görmesini istemediğim için uyardım. Bitireceğine dair söz verdi bana. Dün okul çıkışına gidip takip ettim. Sözünü tutmadı. Yine buluştu. Eve döndüğünde de yalan söyledi. Sonra da tartıştık.
Anlaşıldı.
Susup saklayarak ona yardım edemem. Bilmen gerekir diye düşündüm. Sen çocuğunu dinleyen, konuşan bir baba olduğun için. Deniz'in üzülüp yaralanmaması için. Haberin olsun.
Ay, ay sıkıldım içeride. Biraz hava alayım şurada. Ha. Ee, neler anlattın bakalım? Döktün mü eteğindeki taşları?
Fikret. Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Buyur abi, bir şey değil.
Affedersin. Servisi kaçırdım. Sabah trafiği, taksiler dolu, yollar tıkalı. Ancak gelebildim. Özür diledik Şevket. Müdür bey geldi mi?
Gelsene bir dakika.
Ne oldu?
Otur. Sen niye her konuşulanı Ferhunde'ye yetiştiriyorsun? Hiçbir şey konuşamayacak mıyız burada?
Ne yetiştirmişim?
Sedef'in parasını borsaya yatırdığımı falan.
Gizli miydi?
Bütün müşteri bilgilerimiz gizlidir.
Ay ne bileyim. Sizin komşunuz diye ben müşteriden saymıyorum onu. Oradan buradan benim borsa olaylarından konuşurken laf geldi söyledim. Ne var?
Yok bir şey yok.
Problem mi oldu?
Tamam hadi işine bak sen.
Necla, Cem, sevginiz daim olsun. Sadece bu yüzüklerle değil, kalbinizle bağlanın birbirinize. Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Oğlum, şunu tutar mısın Hayriye? Sana layık değil ama.
Teşekkür ederim babacığım.
Batırmayayım bir tarafına. Ee, sağ ol canım. Ama takma istersen ha. Elbise bozulmasın. Keseye koyalım. Tamam. Mutluluklar. Tebrikler.
Sağ ol.
Oğuz nerede Leyla'cığım? Yetişemedi.
Oğuz gelemeyecek. Biraz rahatsız.
Aa, öyle mi? Geçmiş olsun. Ciddi bir şey değildir inşallah.
Yok ama yorgan döşek yatıyor. Grip. Affedersiniz.
Rica ederim. Çoğu hanım takılarını bozdururken böyle üzülür. Hiç üzülmeyin, yerine gelir yine.
Hiçbir şey yerine gelmeyecek. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak artık.